Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Roblox'ta yine Kick Off oynuyoruz. E, bu oyunu çok seviyorum. Neden bilmiyorum. E, arkadaşlar unutmadan videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Ve abi yirmi beş saniye kalmış, hiç hiç gol atamamış hiç kimse. Öyle mi? Abi ne olur gol atmayın, sinirim bozulur. Hayır ya, gol atmayın. Abi sinirim bozulur, gol atmayın sakın. Abi hadi abi ya. Abi son on saniye gol gol atmak ne ya? Sinirim bozulur. Aa dörtlermiş ya, ben yanlış görmüşüm. Neyse. Ee, çok özür dilerim. Bu arada bu ne? M V P bir olmuş. Arkadaşlar bu arada ben kendimi geliştirdim. kırk gol, otuz dört tane pasım var yani. Bunları video dışında yapıyorum. Eğer isterseniz video dışında da oyun oynamak isterseniz tabii ki de. Eğer istemezseniz de devam ederim gol atmaya falan. Hem kendimi de geliştirmiş oluyorum. Ha, en önde ben varım bu sefer. En önde olmak çok avantajlı oluyor. Gerçekten çok avantajlı oluyor. Ve hadi güzel aldık topu. Ve vurduk. Hadi gol. Hadi. Çok iyi. Oh yeah. Ana. Dur bir dakika. Bu yanlış gol sevinci. Bende bu gol sevinci yoktu. Lan nasıl alıyorsun o mesafeden abi? Hile yapıyor bunlar. Cidden hile yapıyorlar ama. Kaleci tut. Ay gol yemememiz lazım. Yiyeceğiz bu golü. Yemememiz lazım. Yemeyeceğiz o golü. Yemeyeceğiz. Çabuk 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 çabuk. Bu arada arkadaşlar e, kaleciye eğer top gelirse e, böyle E tuşuna basıp pas derseniz kaleci size pas atma ihtimali çok yüksek. Ama tabii onun bir de süresi var. Pas atmanın falan. Ve bu arada gol attılar. Ben genelde defanstayım ya. Hem kick-off'ta hem gerçek hayatta. Defans bakımından bir şey diyeceğim. Topu almasın o Bakone'yi biraz güzel oynuyor ama. Hayır. Koş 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 koş.
Abi koşma çok büyük bir hataydı ya. Bu arada arkadaşlar bu gol sevinçlerini marketten alıyorlar. Ee, eğer örneğin her maç kazanma başına elli coin veriyor. Her beraberlikte ise yirmi beş coin veriyor. Her golde on coin, e, her attığınız golde on coin, e, her verdiğiniz, e, başka kişiye verdiğiniz pastada size beş coin veriyor. Yani ben öyle hatırlıyorum. Ya da öyle tahmin ediyorum. Öyle bence öyle olabilir. Ama yani gol başına beş de verebilir, yirmi de veriyor olabilir. Onu tam bilmiyorum ama büyük ihtimalle on veriyor. Biliyorum çok fazla konuştum ama oyunu oynamaya vakit kalmadı. Kaptırmayın o topu. Kaptı topu. Şu an çok avantajlı adam. Ve ne yaptı? Aa, bir şey diyeceğim. Top bendeydi. Ne ara ona geçti? Ah. Abi ya kaleci çok fazla yer değiştiriyor. Yoksa gol atarım ben. Bayağı bir deneyimi var abi. kırk bir gol otuz. Oha. Abi bir şey diyeceğim. bin iki yüz yirmi üç gol. altı yüz altmış bir pas ne? Abi hiç mi yemedin içmedin? Ne yaptın sen abi? Yalnız gol yiyeceğiz ha. Ve gol yedik. Çok iyi. Abi bin iki yüz yirmi üç gol altı yüz altmış bir pas ne abi? Gözünü seveyim. Hiç mi üşenmedin ve gol atıyordun? Ama atamadım. Hadi abi bizim kaleye geçmemeleri lazım. Hadi. Abi son otuz saniye ya. Beraberlik olmasın ne olur. Tamam. Beraberlik olmaz artık. Bizim takımdaki oyuncular bayağı bir deneyimi var zaten. Hadi son golü de böyle atalım diyeceğim de top yanlış gitti ve adam tuttu topu. Zaten beraberlik de olamaz. Yendik abi bu maçı, yendik. Bir de gol yiyorlarmış var ya. Ama kendi kalemize gol atmak yok. Eğer kendi kalesine gol atmak olsaydı daha eğlenceli olabilirmiş. Bu adam M V P oldu. Gerçekten de hak ediyor bence. Ben bir, bir gol atmışım gördüğünüz gibi. Ee, o da iki gol atmış.
Bu arada e, arkadan cızırtılı sesler geliyorsa e, hiç şaşırmayın. E, bu dizüstü bilgisayar ama yani şarj değil. Şey, oha, üç bin yirmi gol, iki bin dört yüz beş pas. Hemen gel buraya, gel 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 gel. Abi bir şey diyeceğim, nasıl alıyor oradan topu? Hayır abi, cidden çok fizik hataları var bu oyunun. Bu oyunun fiziğinde cidden bir sorun var yani. Bir yeniden bakmaları gerekiyor. Evet. Onu bence şeyle yapıyorlar ya. Büyük ihtimalle onu şeyle yapıyorlar. Şu sol altta power diye bir şey var. Ee, onu iki yüz doksan dokuz Robux'a satın alıyorsunuz. Ondan sonra e, herhalde bir süresi var. Topu e, ne olursa olsun kendinize çekiyor. Yani top örneğin e, tam gol olacakken topu alabiliyorsunuz. Gıcık edici bir durum. Ama oyundan kaldırırlarsa gerçekten çok iyi olacak. Aa, bir şey diyeceğim ya. Çok sıkıntılı abi, bir şey diyeceğim. İki tane A F K var. Yani şimdi biz nasıl yenelim? Şimdi nasıl yenelim biz yani? Aldım topu. Lan top nerede? Ha orada kaleci. Lan kaleci doğru düzgün ver şunu. O topun peşinden koşmaya razı değilim. Enerjimiz var sağ altta. Ee, o çok önemli. Cidden çok önemli. İyi kullanmamız gerekiyor. Ve evet, ikinci golümüz bu arkadaştan geldi. Hadi bir gol. Abi ya. Adamlar serbest bırakmıyorlar. Abi bir şey diyeceğim. Topu ben havaya attım. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Büyük ihtimal sen al topu sen. Ben enerji harcamıyorum. Ama dur, onun önünü keseyim. Az da olsa hızını azaltabiliyoruz böyle. Hayır, hayır, o golü yedik mi? Neyse. Hayır ya, gol yedik bir tane. Olamaz.
Abi bir şey diyeceğim. Topun ad... Abi bir şey diyeceğim. Adamın içinden geçiyor. Nasıl bir şey bu ya? Gırtlaklarımda sorun oldu. Aa! Gırtlağım gitti. Ay. Gırtlağımda sorun oluştu ya. Ee, biz bu maçı yendik gibi gözüküyor. Biz yavaştan videoyu bitirelim. Benim sesim G G oldu. Ee, eğer daha fazla Kick Off gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Ee, ne diyecektim? Dediğim gibi kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Görüşmek üzere. Konuşamıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.